Lan. Dışına değil oynuyor lan.
Şöyle bakın.
Bak gördün mü? Burada küçükleri bak.
Küçükleri elekten geçiyor böyle.
Bak olduğu gibi altında küçükleri.
Heh. Sipariş vermek isteyen de şuradan
YouTube lütfen.
Mustafa Toptar'a WhatsApp'tan mesaj atarsanız döner arkadaşlar. Telefonlar meşgul olabilir ama mesajınıza her zaman dönüş yapar.
Doğrudur abi. WhatsApp'tan sipariş verirlerse daha iyi olur abi. Aramayla karışıyor çünkü. Siparişler.
Mesaj atın, size tekrar dönüş yapılsın.
Doğrudur abi. Doğrudur abi.
Tamamdır, kolay gelsin kardeş.
Teşekkürler abi.
Teşekkürler.
8 kilosu 500 lira bu arada.
Evet.
Onu da söyleyelim. Kabuk atmaz. Coğrafi işaretli. Bir yiyen bir daha yer bu fasulyeyi. Aroması, Tufanbeyli'nin fasulyesinin aroması çok farklı.
Abi deneme amaçlı alıyorlar zaten. Bir şinik, bir şinik istiyorlar önce. Arkasından 4 şinik, 5 şinik, 6 şinik. Önce bir delebelek alıyorlar.
Aha. Bilen biliyor ama gene de ya.
Aynen öyle.
Kolay gelsin, elinize sağlık.